Hocam, e, rektör hocamla Suat Hoca geliyor orada.
Covid'le mücadelede Gaziantep Üniversitesi güzel projelere imza atmaya devam ediyor. Daha önce patojenden arındırılmış lökosit inaktivasyonu yapan sistemi Türkiye'ye ilk olarak Gaziantep Üniversitesi getirmişti. Kızılay'la yapmış olduğumuz özel protokolle İstanbul ve Ankara'da vakalar çok olduğu için getirdiğimiz ilk iki sistemi İstanbul ve Ankara'ya kurmuştuk. Ancak son zamanlarda Gaziantep'te vaka sayılarının Türkiye ortalamasının çok üzerinde artması üzerine Gaziantep'te de zorunlu olarak bu sistemi kurmamızı gerektirdi. Ve üçüncü sistemimizi Türkiye'de yine ilk ve tek olarak üçüncü olarak e, riboflavin yani B iki vitamini ile patojen aktiva, inaktivasyonu yapan sistemi Gaziantep Üniversitemiz Şahinbey Araştırma Hastanesi'ne kurduk. Ve burada bağışçımız da yanımızda. Bu bağışçımızla birlikte bağışçımızın önemli bir özelliği, kendisi e, Covid tanısı aldıktan sonra iyileşti. E, dayı yeğen olarak e, patojenlerden arındırılmış bir şekilde e, temizlenmiş kanla birlikte bağışını yaptı. Artık topluma daha fazla hizmet vermek için ikinci defa bağış yapıyor ve bu da bizim açımızdan mutluluk verici. Bu vesileyle e, toplumda Covid geçirmiş olan uygun donör hastalarımızın mutlaka verici olmasını, bu kendileriyle birlikte ailelerine ve topluma fayda vereceğini söylemek istiyoruz. Bu arada dayı ve yeğen olarak tekrar ikinci defa bağış yaptıkları için kendilerine teşekkür ediyorum. Gaziantep Üniversitesi Covid'le mücadelede sürekli ön planda olmaya devam ediyor. Bu bizim açımızdan Gaziantep'teki yine sıkıntılı süreçlerde yoğun bakımda e, sorunlu olan hastalarımıza e, plazma tedavisi gerektiği noktada patojenlerden arındırılarak daha güvenli bir sistemle plazma tedavisi yapacağız. Bu da Gaziantep'e, Gaziantep Üniversitesi'nin en önemli hediyesi olmuş olacak.
E, hocam bir şey sorabilir miyim? E, bu hastalığı atlatan herkes bağışçı olabiliyor mu?
Hayır. Şimdi onun belli onun belli şartları var, belli yaş var.
Ne gerekli?
Ee, hastalıkla ilgili e, kanda mesela geçirdiğine dair antikorların belirlenmesi lazım. Antikor olmazsa olmaz. Ve e, bunun haricinde bir de başka hastalıkların da olmaması gerekiyor. Şimdi bütün bu kriterler tamamladıktan sonra bağışçı kabul etmesi lazım, en önemlisi de. Ondan sonra plazması alınacak. Plazma alınırken de işte Gaziantep Üniversitesi en önemli özelliği Türkiye'de ilk ve tek olarak üçüncü sistem olarak buraya kuruldu. Patojenlerden, diğer zararlılardan da arındırılmış daha güvenli kanla plazma tedavisi yapıyoruz. Bu da e, Türkiye açısından çok olumlu bir gelişme. Bu arada tabii ki Kızılay e, Şube Başkanımız burada. Kızılay Şube Başkanımızla birlikte, Kızılay Genel Başkanımız Kerem Bey'le birlikte biz zaten İstanbul ve Ankara'da bu sistemi protokol gereği kurmuştuk. Üçüncü protokolümüzü de burada yaptık ve Donör alma yetkisi sadece Kızılay'daydı. Kızılay'la bu ortak protokolümüzde Kızılay kanı aldığı zaman bize gönderiyor. Biz burada patojenlerden arındırıyoruz ve ondan sonra bu bölgedeki hastanelerde ihtiyaç olan yerlerde plazma tedavisini yaptırmış oluyoruz.
Ee, öncelikle basına teşekkür ederim ve daha öncelikle de bağışçılarımıza ayrıca teşekkür ederim. Çünkü bağışçılarımızın gönüllü olması çok önemli. Ee, Gaziantep'te bulaşma riskinin arttığını biliyoruz ama bununla beraber iyileşme oranı da artıyor. İyileşen vatandaşlarımızın mutlaka ama mutlaka plazma bağışçısı gönüllüsü olması bizim için çok önemli. Çünkü buradaki cihazlar, buradaki projeler tamamen gönüllülerimizin vereceği plazmalara bağlı. Onların vereceği plazmalar, Sayın Rektörümüzün de söylediği gibi Türkiye'de üç ayrı noktada Gaziantep Üniversitesi ve Kızılay İşbirliği ile şu anda yürümekte. Buradaki de üçüncü zaten. Biz Gaziantep Üniversitesi'ne özellikle teşekkür ederiz bu pandemi döneminde yaptıkları yardımlar, işbirlikleri ve projeler için. Ee, ve sanırım e, bundan sonra da Kızılay ve Gaziantep Üniversitesi işbirliklerimiz hızlıca yola devam edecek. Tüm vatandaşlarımızdan temizlik, mesafe ve maske kuralına uymalar için de ayrıca rica ediyorum.
Gaziantep'in yapmış olduğu patojenlerden arındırma sistemi işte bu Mirasol sistemidir. B iki vitamini ile e, arındırılıyor ve daha güvenli kan veriliyor. Teknik özellikleri açısından da arkadaşımız size detaylar verecek.
Ee, hocanın bahsettiği üzere Mirasol sistemi bir patojen inaktivasyon. Yani kan ürünlerinin güvenliğini bütün güvenlik ve test önlemlerinin üstünde maksimum, dünya çapında bu şekilde maksimum en son seviye olarak e, kan ürünleri içerisindeki patojenlerin tekrardan kendilerini çoğaltamayacak şekilde tamamen inaktive edilmesi, ortadan kaldırılması. E, sistem bir ultraviyole ışın kaynağı. E, hocam bahsettiği üzere kan ürünü de B iki vitaminiyle yapılmış bir riboflavin çözeltisi e, verilerek ultraviyole ışık altında bu patojen D N A'sına tutunmuş riboflavinler aktif edilerek patojenlerin D N A'ları kırılıyor. Yani tamamen tekrardan hayata dönemeyecek şekilde, tekrardan kan ürünü içerisinde çoğalamayacak şekilde, e, patojenleri inaktive eden bir sistem.
Şey yapabiliriz, kan yerleştirmeyi şu anda gösterebiliriz.
Tamam. Şimdi sistem için kullandığımız bir setimiz var burada. Bu paket içerisinde
Tamamen steril ortamda geliyor bunlar.
tamamen steril, kapalı sistem. Güvenilir. Riboflavin var.
Tamam. Açmaya gerek yok. Açmayalım. Şeyde. Bu ikisi kanla birleştiriliyor. Ortak bir sete akıyor ve bunun amacı da homojen bir karışım olsun diye.
Evet.
Ve bu iki birleşim daha sonra bu sistem açılarak sistem içerisine yerleştiriliyor ve dünyadaki diğer sistemlerden farklı yaklaşık olarak çok kısa bir zamanda bir saat ne kadar sürede e, aktif, e, inaktif ediyor?
dört saat.
beş ile yedi dakika arasında inaktive ediyor.
Tamam. Yani donörden kanın alınması, Setlerin oluşturulması ve riboflavinle inaktive edilmesi ve hastaya uygulanması toplam bir saat sürüyor.
beş yedi.
Diğer sistemlerde ise yirmi dört saat sürüyor.
Kaç saat sürüyor dediniz hocam?
Burada bir saat, diğer sistemlerde yirmi dört saat.
Bütün işlem, yani donörden alınması, inaktive edilmesi.
Çünkü diğer sistemlerde bazı patojen maddelerin, yani şu birleştirme maddesinin doğal madde olmadığı için, ağır metallerden, ağır şeylerden oluştuğu için onun bir süre kanda temizlendikten sonra kanın bekletilmesi gerekiyor. En az yedi sekiz saat, o da süreyi çok uzatıyor. E, doğal ürün olduğu için bu konuda herhangi bir patojen inaktivasyonunda alerjik sorun da oluşmuyor ve lökosit inaktivasyonu yapan tek sistem. Patojenleri ayrıştırabilirseniz başka sistemlerle ama lökositleri, sitokinleri ortadan kaldıran şu anda tek sistem bu. Ve Gaziantep Üniversitesi bu üç tane sistemi Türkiye'ye getirerek e, Covid'le mücadelede önemli bir başarı sağlamış oldu.